Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta hayatta kalma oynuyoruz. Ben siz yokken bunları yapmıştım. Direkt sıkılmayın diye şey yapmadım. Bunları game mode'dan falan yapmadım. Camlar hala olmadı da. En son uyumuştum. Şu camları yapıyordum. En son yatağımı koyup akşam olmuştu, uyumuştum. Siz sıkılmayın diye zaten al onu da video dışında yapsaydım diyordur belki bazıları. Yani bir şey kalmadı. Çekiverem. Bir şey olmaz ya. Anlayış gösterin. Beş cam. Şunları şöyle. Beş cam. Elma. Tamam. Allah, gidelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Şöyle. Tamam. Beş tane arttı. İyi. Aynı dekoreyi vereceğim ben öbür eve de. Üç chest yapmamız lazım. Şöyle. Tamam. Ocak yapmamız için sekiz tane taş lazım. İki dakika. Taş, taş, taş. Burada şurada olur ya. Hemen yeter ya. Evet. Güzel durdu ev ya. Öyle balkon yapalım. Bakarız, onu da yaparsak ileriki bölümlerde yaparız. Bu arada videonun ortasına geldik, özür dilerim ama like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Yani. Abi bir tane tahta eksik olur mu ya? Bu arada yanıma bir kişi almamı istiyorsanız söyleyin. Alalım. Bir küçük eksik olur mu? Küçük değil. Bir tane bak. Şunun tahtasını düşün ya. Ne oldu ya? Şöyle. Çekilin yoldan. Allah. Zamanıyordu valla. Evet. Şunu şöyle yapalım. Bir ocak yapalım. Tamam. Bununla da ne yapalım? Ne yapalım? Kılıç yapalım. Hediyeler. Evet arkadaşlar. Bunu da bir tane şekil yaptık. Balkon fikrini bakarız. Allah. Minnoş nerede? Sen camlara niye bakıyorsun? Çıkmadı. Evet arkadaşlar. Like ve yorum. Bu bölümü burada bitirelim o zaman. Like ve yorum atmayı unutmayın. Be, beğen, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bye bye.